Herkese iyi günler diliyorum. Doktor Engin Meriç, Trakya Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Öncelikli olarak bu kongrenin düzenlenmesine emek harcayan bütün hocalarıma teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ben sizlere KOBİ'lerde etkin bir nakit yönetimi için ürün bazlı maliyetler endeksli nakit bütçesinin oluşturulması başlıklı çalışmamı sunacağım. Öncelikle kısaca sunum planıma değinecek olursam giriş yapacağım. Sonrasında KOBİ'lerde nakit yönetiminin önemine değinmeye çalışacağım. İzleyen bölümde gerçekleştirmiş olduğum bir uygulama var. Ve son kısımda, sonuç bölümünde de uygulamadan elde etmiş olduğum bulgularla ilgili genel bir değerlendirme yaparak sunumumu sonlandıracağım. Ülkemizde finansman kaynaklarına ulaşmada yaşanan güçlükler, finans kuruluşlarının proje yerine biraz daha teminata dayalı krediler vermesi gibi zorlukların yanı sıra finansman maliyetlerinin çok yüksek oluşu tüm işletmeler için üretim maliyetlerini arttırıcı olumsuzluklar arasında sayılmaktadır. Bu durum KOBİ'ler için finansman kaynaklarına ulaşmada ve teminat verebilme noktasındaki yetersizliklerinden dolayı çok daha zordur. Bu açıdan da nakit yönetimine çok daha fazla ihtiyaçları olduğu bir gerçektir. Bu bakımdan finansmana erişimleri daha kolay olan büyük işletmelere kıyasla KOBİ'lerin nakit yönetimi üzerinde önemli durmaları gerekmektedir. İyi bir nakit yönetimi ise ancak iyi bir nakit bütçesinin gerçekleştirilmesiyle mümkün olabilmektedir. Bu bağlamda çalışmamın amacı mikro ve küçük ölçekli KOBİ'ler için nakit yönetiminin önemini ortaya koymak ve etkin bir nakit bütçesi yönetiminin oluşturulmasına yönelik katkıda bulunmak oluşturmuştur. Bu amaçla da mikro ve küçük ölçekli KOBİ'lerin nakit yönetimine katkı sağlama noktasında bütçe dönemi içerisinde değişen sipariş ve üretim adetlerine göre hızlı bir şekilde revizyona imkan sağlayacak bir nakit bütçesi oluşturulması üzerine çalışma gerçekleştirdim. Nakit bütçesi ve nakit yönetimi, işletmelerin sürekliliklerini sağlayabilmeleri noktasında iyi bir biçimde uygulamaları gereken kavramlardır. Buradaki temel husus nakit yönetimi uygulanırken mevcut koşullarda fazla nakit bulundurmayla nakit sıkışıklığı arasındaki dengenin iyi bir şekilde analiz edilmesine dayanmaktadır. Çünkü işletmeye para giriş çıkışları ile yapılan alımlar ve ödeme vadeleri arasında bir denge olmadığında finansal anlamda ödeme zorlukları ve buna bağlı farklı problemler yaşanabilmektedir. Bu bağlamda işletmeler kısa dönemli finansal planlar yardımıyla bulundurmaları gereken nakit miktarını tahmin etmeye çalışırlar. Bu noktada kısa dönemli bir planlama türü olan nakit bütçesi yardımıyla da olası nakit giriş ve çıkışları tahmin edilerek optimal nakit tutarı belirlenmeye çalışılır.
KOBİ'lerde nakit yönetiminin önemine değinecek olursak, öncelikli olarak nakit yönetimi, hedef nakit seviyesinin belirlenmesi, nakdin elde edilmesi, ödemelerde etkinliğin sağlanması ve nakit fazlası olması durumunda ise nakit benzeri varlıklarda değerlendirme yoluyla getiri sağlanması işlemlerini içermektedir. Buradaki bir diğer husus, işletmelerin hedef nakit düzeyine fazla nakit bulundurmanın fırsat maliyetleriyle daha az nakit bulundurulduğunda katlanacağı maliyetler arasındaki dengelemeyi yaparak ulaştıklarıdır. İşletmeler gelecek dönemler için nakit giriş ve çıkışlarını önceden tahmin ederek olası nakit açıklarını kapatmak için ihtiyaç duyabilecekleri nakdi önceden temin edebilmektedirler. Bu bağlamda nakit bütçesi işletmelerin belirli bir dönem için tahmin edilen gelir ve giderlerinin gösterildiği, ayrıca gelecek dönemlerde işletmenin çevresinde oluşabilecek olumsuzluklardan görece olarak daha az veya hiç etkilenmemeleri için esneklik gösterebilen finansal bir plandır. Özetle işletmelerin geleceği açısından nakit varlıklarını etkin bir şekilde yönetebilmeleri önem arz etmektedir. Bu noktada da bilhassa KOBİ'lerde düşük nakit seviyesi finansal sıkıntı ve iflas gibi durumlarla sonuçlanabilirken yüksek nakit seviyesi ise kaynakların etkin kullanılamamasına işaret etmektedir. Bu nedenlerden dolayı çalışmamın amacı KOBİ'lerin nakit yönetimine katkı sağlaması noktasında bütçe dönemleri içerisinde değişen sipariş ve üretim adetlerine göre hızlı bir şekilde revizyona imkan sağlayacak bir nakit bütçesini uygulama üzerinde aktarmaktır. Ürün bazlı maliyetlere endeksli nakit bütçesinin hazırlanmasındaki nakit giriş ve çıkış kalemleriyle bu veri kaynaklarının nereden temin edileceğine ait bilgiler ekranda aktarıldığı şekildedir. Oluşturulan bu veri kaynakları ile bilanço, satış bütçesi, yatırım bütçesi ve sürece dayalı faaliyet tabanlı maliyetleme yöntemine göre hesaplanmış ürün bazlı maliyet hesaplama tablolarından elde edilen veriler sonrasında çalışmada önerilen nakit bütçesi oluşturulmuştur. Bilhassa mikro ve küçük ölçekli KOBİ'ler için önerilen bu nakit bütçesinin hazırlanması ile ilgili yedi adım ekranda aktarıldığı şekildedir. Kısaca bu adımlara değinecek olursam, birinci adımda bilançodaki dönem başı nakit mevcudunun, ikinci adımda satış bütçesine ait verilerin, üçüncü adımda yatırım bütçesine ilişkin verilerin nakit bütçesi veri kaynağı tablosuna aktarılması işlemi söz konusudur. Dördüncü adımda sürece dayalı faaliyet tabanlı maliyet yöntemine göre yapılan hesaplamalardan elde edilen veriler ile ürün bazlı maliyet hesaplama tablosu oluşturularak buradaki verilerin de yine nakit bütçesi veri kaynağı tablosuna aktarılması işlemi söz konusudur. Beşinci adımda nakit bütçesine temel teşkil edecek ve ilk dört adımdan elde edilen veriler ile nakit bütçesi veri kaynağı tablosunun oluşturulması. Altıncı adımda nakit bütçesi düzenlenmesine ilişkin diğer bilgiler ve son olarak yedinci adımda nakit bütçesi tablosunun oluşturulması şeklindedir.
Birinci adımda işletmenin otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihli dönem sonu bilançosundaki aktif ve pasif değerleri tabloda aktarıldığı gibidir. İkinci adım olarak işletmenin ilgili döneme ait satış hedef adetleri ile satış fiyatları ve sonrasında oluşturulan satış bütçesi verileri de yine tablolarda aktarıldığı şekildedir. Üçüncü adımda işletmenin ilgili döneme ilişkin öngördüğü yatırım bilgileri yer almaktadır. Dördüncü adımda üretim ve satışı hedeflenen ürünle ilgili sürece dayalı faaliyet tabanlı maliyet yöntemine göre direkt ilk madde ve malzeme maliyetleri, direkt işçilik maliyetleri ve genel üretim maliyetlerinin ürün hatlarına dağıtımı yapılmıştır. Direkt işçilik maliyetlerinin ürün hatlarına dağıtımına yönelik hesaplamalar tablo altı ve tablo yedide görüldüğü şekilde hesaplanmıştır. İzleyen aşamada sürece dayalı faaliyet tabanlı maliyetleme yöntemine göre maaş ve ücret maliyetlerinin, enerji maliyetlerinin ve bakım onarım maliyetlerinin ürün hatlarına dağıtılması işlemleri ve hesaplamaları gerçekleştirilmiştir. Şu ana kadar yapılan maliyet hesaplamalarında faaliyet giderleri öncesi ürün maliyetine ulaşılmaktadır. Toplam ürün maliyetine ulaşılabilmesi noktasında ise tablo on birde aktarılan faaliyet giderlerinin ürün maliyetine yansıtılması işlemi sonrası nihai ürün maliyetinin görülmesine imkan sağlanmış olacaktır. Direkt ilk madde ve malzeme, direkt işçilik ve genel üretim giderleriyle faaliyet giderlerine ait maliyet hesaplamaları sonrasında elde edilen veriler yine ekranda görmüş olduğunuz tablo on ikide ürün bazlı maliyet hesaplama tablosunun elde edilmesiyle sonuçlanmıştır. Beşinci adımda ilk dört adımda yapılan tüm hesaplamalar ve elde edilen verilerin nakit bütçesi veri kaynağı tablosuna aktarılması işlemidir. Burada dikkat edilmesi gereken husus tablo üzerindeki verilerin nakit bütçesinin altyapısını oluşturuyor olmasıdır. Altıncı adım işletmeye ait nakit bütçesi ve nakit bütçesinin düzenlenmesine ilişkin temel bilgiler şeklindedir. Yine burada nakit bütçesine ait işletmenin bir önceki dönemden devreden ve izleyen dönemde gerçekleştirilecek ödeme bilgileri yer almaktadır. Ve son olarak yedinci adımda nakit bütçesinin oluşturulması aşaması. Tablo incelendiğinde işletmenin birinci altı aylık periyotta dört milyon tutarında nakit girişi, dört nokta sekiz milyon tutarında ise bir nakit çıkışı olduğu görülmektedir. Dönem sonu nakit mevcuduna bakıldığında ise eksi kırk dört bin liralık bir nakit açığı durumu söz konusudur. İşletme bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde altı aylık nakit bütçesini hazırlamış ve aylar itibariyle de nakit açığı ve fazlasını hesaplayarak dönem sonu nakit mevcut durumlarına ulaşmıştır. on Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Şubat sipariş teslim adedine iki bin üç yüz adet ilave gelmesi durumu söz konusu olmuş ve bu durumda da işletmenin Şubat iki bin yirmi bir ayında teslim edeceği üretim adedi üç bin altı yüz adetten beş bin dokuz yüz adede ulaşmıştır.
Önerilen bu yöntemle işletme nakit durumu ile ilgili değişikliklere hakim olma adına nakit bütçesi veri kaynağı tablosu üzerinde sadece sipariş adedi değiştirilip değişken giderlerdeki hesaplamalar yapılarak elde edilen sonuçlar on Ocak iki bin yirmi bir tarihli nakit bütçesine aktarılmıştır. İşletme bu yöntemle değişen siparişin getirdiği nakit değişikliğini hızlı bir şekilde görme imkanı elde etmiş ve nakit yönetiminde doğru karar alma olanağına kavuşmuştur. Bu anlamda yöntemin sağlaması öngörülen desteği de doğrular niteliktedir. bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde hazırlanan nakit bütçesinde Şubat ayındaki sipariş artışı sonrası nakit tutarlarındaki değişiklikler tabloda aktarıldığı şekilde gerçekleşmiştir. Sonuç olarak işletmenin iki bin yirmi bir yılı birinci altı aylık nakit bütçesi verileri incelendiğinde satışların yüzde yirmisinin peşin, yüzde sekseninin ise otuz altmış ve doksan gün vadeli, ham madde ödemelerinin ise otuz, altmış, doksan ve yüz yirmi gün vadelerle yapıldığı görülmüştür. Ayrıca ham madde alımları dışındaki tüm giderlerin peşin ve harcamanın yapıldığı cari ay içinde ödendiği görülmüştür. bir Ocak iki bin yirmi bir birinci altı aylık nakit bütçesi dönem başı nakit mevcudu yedi yüz seksen bin lira olmasına rağmen işletme birinci altı aylık nakit bütçesi Haziran sonunu eksi kırk dört bin lira nakit açığı ile kapatmıştır. on Ocak iki bin yirmi bir tarihine gelindiğinde Şubat iki bin yirmi bir ayına ait iki bin üç yüz adetlik sipariş artışı nedeniyle önerilen nakit bütçesi yönetiminde revizyon yapılmıştır. Çalışmadan elde edilen sonuçlar incelendiğinde sipariş artışı sonucu bir Ocak iki bin yirmi bir tarihindeki kırk dört bin liralık nakit açığı yüz seksen altı bin lira lehte artışla yüz kırk iki bin T L nakit fazlası olarak gerçekleşmiştir. Bu durum nakit mevcudu, mevcudu açısından bir iyileştirme olmasının yanında dikkat edilmesi gereken bir diğer husus bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde dönem başı nakit mevcudu yedi yüz seksen bin T L olmasaydı gerek sipariş artışı öncesi ve gerek sonrasında işletmenin ödemelerini gerçekleştirebilmelerinde yabancı kaynak kullanımı zorunluluk arz edecektir. Bu da finans maliyeti ve işletmenin karının düşmesi anlamına gelmektedir. Yapılan analizler birinci altı aylık siparişteki yüzde onluk artışın ve nakit mevcudundaki yüzde yirmi iki lehte iyileşme sağlanmış olmasına rağmen işletmenin finansal açıdan ödemelerini yapabilirlikten uzak olduğunu göstermektedir. Yine yapılan hesaplamalardan elde edilen sonuçlara göre işletmenin sadece sipariş artışı ile nakit açığını kapatmasının mümkün olamayacağı, bunun yanında ilave zorlukları yanı sıra olası maliyet artışı getireceği görülmüştür. Bu noktada iyileştirme önerileri olarak peşin mal satışı yüzde oranlarının artırılması, vadeli mal satışlarının tahsilatlarında ise vadelerin kısaltılması, direkt ilk madde malzeme giderleri dışındaki pazarlama, satış ve dağıtım giderleriyle genel yönetim giderlerinde de vadeli alımlar üzerinde çalışılması ve sipariş hedeflerindeki altı aylık dönem için artış yapılması ile ilgili çalışmalar yapılması uygun olacaktır. Son olarak yöntemin hızla uygulanabiliyor olmasının yanında revizyonların yapılabiliyor olması, nakit bütçesi hazırlanmasına olanak sağlarken işletmenin finans yönetimine de katkı sağlayacaktır. Ayrıca yöntemin mikro ve küçük ölçekli KOBİ'lere nakit bütçesi hazırlamaları aşamasında satış bütçesiyle birlikte ürün bazlı maliyet hesaplama alışkanlığını da kazandırma gibi bir katkısı olacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.